Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslıhan Karnas. Geçtik videoya artık saçımı düzelteyim. Oh, tokamı da düzelttim. Ha, merhaba. Çok komik. Hep gülerim ben. Şimdi ismini okuyamıyorum. C C kremimi sürüyorum. Ben size yorumda bırakacağım onun ismini. Hı. Şimdi süreyim biraz. Oh, boya badana. <gasps> Çok sürdüm. Şimdi süngerimi alıyorum. Dağıtacağım onu birazdan. Şimdi yanaklarıma da süreyim. Siz bunu her yerinize sürün. Her yerinize nereye bulursanız sürün. Bol bol. Heh, benim yaptığım gibi böyle bolca sürün. Şimdi bunları dağıtıyorum. Süngerim yardımıyla. Siz fırçayla ya da elinizle de dağıtabilirsiniz. Ben sünger tercih ediyorum. Hı, dağıttım. Saçlarımı dağıtayım. Heh, şimdi alnıma sürüyorum. Bir güzel. Bayağı sürdüm yani. Bütün yüzüme sürdüğüm kadar alnıma sürüyorum. Hmm. Salak salak hareketler yapmayı çok seviyorum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Çok komik bir insan. Kendi kendime gülmeyi çok severim. Neyse dağıtayım artık alnımdakini de. Dağıttım. Aferin bana. Saçlarımı düzelteyim. Aferin. Kendime ödül. Pekala. Şimdi Sleek paletini açıyorum. Açtım. Kırmızı rengi kullanacağım. Bakalım nerede kullanacağım. Batırdım fırçamı. Batırıyorum. Arada size bakıyorum. Üfledim. Üflemeden sürmeyin. Çok geliyor sonra. Dayak yemiş gibi olursunuz. Şimdi dağıtıyorum. Katlanma bölgeme karıştırma fırçasıyla sürüyorum kırmızıyı. Şimdi diğer gözüme aynısını yapıyorum. Şu kirpiklerimin pisliği. Böyle bir pislik olamaz ya. Bakar mısınız? Şu videoya birkaç kere fazla tıklayın da şuradan bir para kazanayım. Şunları bir tak, ne yapayım yani, bir söktüreyim artık. Yapıştı gözüme. Neyse. Ee, Wet n Wild paletinden beyaz olan farımı göz kapağıma sürüyorum. Ay, üf, kirpiklerim midemi bulandırıyor artık. Böyle bir şey olamaz. Ben neden bu kadar pis bir kızım? Rengi artık gri olmuş. Yani git çıkar istersen onları aslancım. Şimdi kendi kendime nasihat veriyorum, görüyor musunuz? Hı, süreyim şunları da böyle.
Yelpaze gibi. Ben gözümü kaldırıyorum. on saniye sonra onlar kalkıyor bakın. Diplerde çapaklar dolmuş artık pislikten. Hı. Şimdi karıştırma fırçamı tekrar alıyorum. Beyazla kırmızıyı karıştırıyorum. Karıştırdım. Biraz dayak yemiş bir hava katıyor size. Ay kirpiklerimin pisliği. Böyle bir şey olamaz. Çıkar şunları artık. Değil mi yani bir? Bir çıkarır insan. Neyse. Bu sefer beyazı kaş altlarıma geçiyorum. İşte arkadaşlar çaparlık, ne yapacaksınız? İnsan ne yapacağını şaşırıyor ya. Bir kirpik takıyorum. Bir kaşlarımı dolduruyorum. Neyse kapatıcıya geçiyorum şimdi. N Y X'in kapatıcısı. Elime sürüyorum. Elime de makyaj yapmam gerekiyor. Güzel gözükmesi için. Şimdi parmaklarımı pıt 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 hareketlerle paylaştırıyorum kapatıcıyı. Gözlerimin altına pıt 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 hareketlerle tekrar sürüyorum. Elinizle sürün. Çünkü kapatıcıyı e, Beauty Blender'la dağıtırsanız hepsi onda kalıyor. Ben elle dağıtmayı daha çok seviyorum. Şimdi üstünden pudrayla geçeceğim. Çizgilerime dolmaması için. <laughs> Güleyim biraz da. Hiç gülmedim bu video. Hı, geçtim şimdi. Diğer tarafı da geçiyorum. Burnuma da geçtim. Yanaklarıma. Gün içinde parlama yapmasını istemediğim için alnıma, burnuma geçtim. Burnum kaşını. Ah, burnum. Burnum. Heh, gözlerimi de düzelteyim şöyle. Masaj yaparsanız böyle daha genç gözükürsünüz. Heh. Benim arada oram buram atıyor videolarda. Ağzım atıyor, burnum atıyor, gözlerim atıyor. Bunların hepsi sinir hastası olmaktan arkadaşlar. Bu videoda açıklamak istiyorum. Ben bir tımarhane kaçkınıyım. Evet. Tahmin etmişsinizdir zaten. Bana mesaj atan oldu. Yardım, e, yardım almak ister misin diye. Kaç tane psikolog. Onlardan da Allah razı olsun. Evelallah baş ediyoruz bu problemle de. Evet, çok güzelim. Çok beğenirim kendimi bir de. Şimdi kaşlarımı da doldurayım. Bebek gibi olacağım. Bebek gibi. Bunda alalı bir hafta oldu ama bitti işte. Çaparlık böyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Sabah akşam kaş boyuyoruz. Sabah akşam kaş boyuyoruz. Hayatım böyle geçti. Boyuyorum şimdi. Uçlarında zaten hiç yok yani. Ne yapmışım onları? Yolmuşum ben herhalde küçükken. Böyle bir fakirlik, kaş fakiri. Uçak gibi kaşlarım var.
Bu paletten koyu olan rengi seçeceğim sanırım. Bakıyorum. Evet, cidden koyu rengi seçmek istiyorum ama karar da veremedim. Bunu seçtim, evet. Bakın. Çok öngörülü bir insanım. Şimdi bununla kontür yapıyorum hafif bir. Yüzümü şekilli göstersin diye. Ay bebek gibi oldum kız. Bak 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 bak. Çok güzelim ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bunların ikisini karıştırıyorum. Allık olarak sürüyorum. Yaldır yaldır parlamam gerekiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Highlighter allık diye sürüyorum. Biz de böyle sürdüm. Yeter artık. Hı. Şimdi tekrar kaşlarımı tarıyorum. on beş kere kaşlarımı taradım. Yani kaş olmayınca. Hı. Şimdi aydınlatıcı. Aydınlatıcıya geçtik. Güneş kadar parlak olmam gerek. Her yerime sürüyorum. Sürmedik yer bırakmayın siz bunu. Sorarlarsa da o benim cildimin kendi parlaması deyin. Bunun taktiği bu. Hadi bakalım, sürdük. Artık bitti, pis kirpiklerimle yere bakabilirim. Ah, bitmemiş. Bir de ruj sürmem gerekiyor. Bir de kendimi böyle güzel ve havalı sanıyorum o pis kirpiklerle. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayat şartları bunlar. Dediğim gibi bir iki kere tıklayın da bana da para gelsin. Şunları bir temizlettireyim arkadaşlar lütfen. Beğenin, yorum yapın. Yardımcı olun. Ekonomiye can katalım arkadaşlar. Yukarı bakıyorum artık. Utandım, aşağı bakamadım. Hadi görüşürüz.